Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki en son yaptığım yayında Hello Neighbor Golden Freddy modunu oynadım ve gerçekten gece gece bir taraflarıma kramplar girdi. Çok acı çektim ya o gece. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'ın FNAF 4'ün Foxy modunu deneyeceğiz. Laf uzatmadan direkt oyuna geçelim. Bölüm 1 diyelim ve başlatalım. Bakalım bunda başımıza neler neler gelecek. Bu arada arkadaşlar videoyu like atarsanız çok sevinirim. Abone olursunuz bana çok destek olursunuz. Bildirimleri tümünü de açarsınız. Yorumlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi bakalım bu ne? Buraları attığım zaten biliyoruz. Bakalım. Hızlı bir şekilde koşalım. Acaba bir değişiklik var mı bunda? Yoksa sadece karakterin moduyla mı değişecek? Bir bakalım bunda. Topu aldık. Şimdi buraları geçelim zaten. Ananı satayım. Ay sen. Aa, atla atla atla. Ay senin ağzına edeyim ya. Ulan var ya, bu Golden Freddy'den de beter olacak gibi ha. Hadi bakalım. Şimdi şuradan bir Çin yemeği. Bayılırım. Ona ne oldu ya? Bakayım. Orada. Selamünaleyküm.
Hey.
Hey. Oğlum bu neymiş ya? Dur bakayım, dur dur dur. Şu camımı bir kıralım. Vicdansıza bak, orada orada. Dur şu camı kıralım. Neredesin lan? Ananı Aa, oğlum uçuyor lan bu. Neyse. Dur bakayım, dur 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 dur. Allah'ım yarabbim. Kaçın. Oğlum ben bu kadarını beklemiyordum. Ben tam lan yavaş ulan. Hey. Sen nasıl bir varlıksın?
Hey.
Hey sen de aa, ulan <laughs> neyse gel bakayım sen bir gel. Hadi. Gelebiliyor musun?
Hey.
Şöyle bir sınır gelin bakalım bir.
Hey.
Ay sen ya oğlum ne güzel lan. Benim hedefim burada neydi onu bunu yapmak değildi. Bir SS almaktı.
Hey.
Hah.
Alabilmişimdir umarım. Kapak fotoğrafı yapacağım bunu.
Hey.
Hay Allah'ım ya Rabbim. Ne kadar hızlı koşuyor ki. O senin oğlum. Ben Wilson'ımı geri istiyorum ya. Ben bunları istemiyorum ya. Golden Freddy'den de nefret ediyorum. Senden de nefret ediyorum Foxy.
Hey.
Aldım güzelimden. <laughs> Şimdi hemen oyunu bir oynayalım artık. Neydi tamam. Eğlendiğimiz yeter. Artık ciddiye bir alalım. Şimdi şu camı bir kıralım. Oğlum! Oha! Yuh! Ne yapıyorsun? Lan nasıl bir şeysin ya? Onlar bu Golden Freddy'den de beter ha. Vallahi diyorum. Kapıyı kırdı lan o. Bir dakika, sen nasıl kapıyı kırarsın lan?
Hey.
Aa! Lan oğlucum. Aa, neyse neyse tamam. Gel bakayım sen bir. Artık şaka maka yeter. Ciddi olalım. Gizli gizli gitmemiz lazım. Şuradan bizi görmeden. Şunu koyalım. Abi var ya, eğer biz bununla böyleysek var ya, bodrum katında yandık ya. Eğer bu modu hoşunuza giderse de bunu video olarak da çekeceğim yorum. Ah, babaya gelirsin sen. Na. Oha. Allah'ım. Bu ne? Geç. Lan içeri geç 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 geç. Geç. Tamam. Şuradan kıralım şunu. Kapıyı kırdı lan. Yok, burayı kıramaz canım. Duvarı kırması lazım buraya gelebilmesi için. Neyse. Şurayı da açalım da bir. Sıkıntı olmaz. Ağzını kırayım, kaç. Heh. Ne oldu? Oğlum var ya, of. Lan bilerek yapmıyorum lan. Allah'ım ya Rabbim, konuşamadım. Lan oğlum. Ulan E'ye basacaktım, F'ye basıyorum, alışkanlık oldu bu da ya. Neyse dur dur. Ay Allah'ım ya Rabbim. Neyse. Şimdi mıknatısı aldık. Şuradan koş. Oğlum, mıknatıs gel buraya. Gel gel, koş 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 koş. Koş ulan. Koş koş koş. Arkadaşlar bu arada bu video hoşunuza giderse Golden Freddy yayınlarda oynayacağım. Bu Foxy'yi de bakayım. Geldi geldi geldi. Tipime bak.
Gel şuraya. Gel lan şuraya. Gel. Ağzını kırayım. Neyse. Eğer konuşamadım ya. Arkadaş lan bu öyle bir korkutuyor beni, artık konuşturulmuyor ya. Neyse. Arkadaşlar eğer bu video hoşunuza giderse bunu yayınlarda oynamam. Belki direkt bunu video olarak da çeker atarım hoşunuza giderse. Lan oğlum daha ne kadar... Neyse, tüküreyim. Ah oğlum. Tam jumpscare atmadı Allah'tan. Neyse tamam. Göremiyorum ki. Korkudan artık dediklerimi de anlayamıyorum. Neyse. Şimdi bekle. Senin! Allah'ım. Of. Ben bu birinci bölümü oynarım. İkinci bölümü de artık başka bir zaman oynarım. Of. Görme beni. Görme. Lütfen görme. Geldi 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 geldi. Ay! Lan oğlum tamam, yok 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 yok, anlaşıldı.
Hey.
Şuraya bir çek. Senin. Neyse artık o kadar çok jumpscare geliyor ki artık animasyonum mu kesildi?
Hey.
Dur şöyle. Heh. Ne oldu lan? Heh. Gel ha, gel gel.
Hey.
No. Zıplıyor bu ya. <laughs> Tamam şimdi. Şuradan atlayabilir. Aynen zıpladı bir yerden. Şimdi. Koş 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 koş. Hop. Şunu koy. Şunu da koy. Ha sonunda. Şimdi Allah dur dur. Lan dur. Şimdi. Oğlum bir gördüğü anda nasıl ya? Kaçla basıyorsun oğlum sen? Allah'ım. Arkadaşlar bazı yerlerde konuşamadıysam çok özür dilerim, kusura bakmayın. Konuşmamı yedirtiyor bildin ya bu. Ne yapıyor bu? Uyuyor mu lan? Uyumaya çalışıyor galiba. Bir dakika. Geleme. Gelme, gelme. Ulan kendi sınırımdayım. Senin sınırında değilim. Hay Allah'ım ya Rabbim. Şimdi. Tamam tamam. Gider. Koş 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 koş. Koş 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 Şunu al. Görmedi, tamam, görmedi, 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 görmedi. Şimdi oradan ama olabilir. Dur bakayım. Bir bakalım. Heh, tamam. Yok yok yok, tamam. Ağzına basayım. Oo, çok hızlı bu, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Of, oh, tamam, mini game attı. Ya buralara hiç koymadıydım ya. Ya neyse. Oh. Neyse geç şuraya geç. Oğlum var ya, bu merdivenden çıkarken bile çok hızlı ya. Neyse tamam. Şimdi şuradan direkt anahtarı alalım, bodruma inelim. Bas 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 bas, koş. Koş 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 koş. Çık bu tık, hemen bas. Buraya girebilir mi? Girebilir vallahi. Buraya mı giriyor lan? Çok riskli bir şey yapacağım. Tamam. Hey, senin ağzına tüküreyim. Of. Dur.
Hey.
Neredesin? Dur ulan bir dur. Allah'ım. Ay. Tamam. Git. Git artık. Şimdi bunun arkasına. Gizli gizli. Yavaş yavaş. Tamam. Koş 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 koş. Ana kapı yok. Ulan kapı yok. Bak oğlum kapı yok. Adam kapıyı kırmış buranın. Boşuna uğraşıyorum ya. Hay Allah'ım yarabbim ya. Tamam tamam. Şimdi tamam. Bakın bu bodrumda ne yapacağız? Şimdi bakın. Burada daha da korkunç olacak. Karanlık. Bir şey göremiyorum. Ne Allah'ım. Burada da bir şey yok. Ya Allah'ım ya. Oradaki kapıları açtık. Sakin. Tamam hadi bakalım. Tamam birisi yok. Burada da biri yok. Buradan devam. F tuşuna basmayayım yanlışken. Ama lan oğlum değil. Bunu duymaz. Şimdi Golden Freddy gibi bu o yüzden de şöyle bir şey yapmaya çalışacağım. Hadi ya.
Hadi. Hadi ya. Sandalye nerede? Ha. Bir çıkayım, şöyle bir şey yapmaya çalışacağım. Lan oğlum. Lan oğlum. Şöyle bir şey yapalım bir. Şöyle. Hadi ya. Burada var ya bildiğin bir 45 dakika falan geçireceğim galiba. O da çıkabilmem için. Şöyle bir şey yapsam. Hadi ya. Dur bakayım, şöyle durduğu iyi oldu. Ya oğlum sadece tek... Ay senin ben. Ya. Şu an bir F tuşu benim ölümümü getirecek şu an. Hadi bakalım. Aha. Oh, sonunda. Sonunda. Yemin ederim var ya, canım çıktı ya. Çık ulan artık. Heh. Baksana şu şekle ya. Allah. Neyse. Lan çekil. Deneyeyim lan.
Hey.
Ay seni, tamam. O olmaz, o olmaz. Allah'tan var ya burada Foxy yok ha. Eğer olsaydı var ya bu bölüm hayatta geçilmezdi. Geç. Bas. Bas. Ha, kapılar kilitli. Geliyor. Geldi. Artık bu çok hafif geliyor ya. Bunların korkutmalarından dolayı çok hafif geliyor. Ay ay. Tamam. Tamam, anladım. Anladım. İkinci bölüme geldik. Bu ne zaman? Başka bir gün artık. Dostlar bugünlük benden bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Kendinize dikkat edin. Adios amigos.